Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi K'lık bir kasamız var ve bunu da Gates Olympus yani de, de, de deneyeceğiz. bin sekiz yüzde oyunumuza başlıyoruz. Şimdiden size keyifli seyirler diliyorum. Lütfen videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Olursanız sevinirim. Beğeni yap, yaparsanız da mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Çok güzel bir şey mi acaba? Bakalım, bir çarpan atmadım bu oğlum. Dede bugün bizimle oynayacaksın galiba. Ver oğlum şu sarıları. Of, dedeye bak. Hayatının en kötü oyununu oynuyor dede. Yeşilleri ver lan. Çok güzel. Şuraya bir çarpan at bu oğlum. Hiç çarpan yok köşede. Bir çarpan at, hiçbir şey yok köşede. Bunu şimdi mi atıyorsun? Ve boşa atıyorsun. Dede ilk elden yaptı yapacağını, sağ olsun. Çok kötü bir başlangıç oldu. Bu sefer düzelteceğimizi umuyoruz. Bakalım. Dede yap şuna bir şeyler ya. Bu ekran nasıl boş geçiyorsun sen ya? Dede ne yapıyorsun oğlum? İki eldir boş geçiyorsun ya. Şu çarpanları biraz yükselt be oğlum. Oo. Dede hayatın en kötü oyununu oynuyor şu anda. Ne olur bir şey at şuraya ya. Ver şu mavileri de var. Bir tane daha yeşil at lan. Bir tane yeşil at. Neyse, güzel çarpan at. Evet. Maviler gelir. Ver şu yeşilleri de var. Yeşilleri de var. Yeşilleri... Oğlum bir çarpan at şuraya. Lan ne olur kaldır şu kolunu be. Sarı gelir mi? Kırmızı geldi. Çok güzel. Sarı da ver lan. Neyse, çarpanlar çok iyi. En azından verdiğimizi aldık. İki kötü elin, elin sonunda. Bir tane iyi el diyecektim de şurada kum saatine atmasan şunu, başka yere atsan şu çarpanı. Neyse güzel. Bir kaybımız yok en azından.
Dede güzel bir başlangıç yap bu oğlum. Ya var ya. Nasıl bir nasıl bir şeysin sen ya? Atsana oğlum şunlara bir şeyler at ya. Ver kırmızıyla mavi. Ver kırmızıyla mavi lan. Şuraya bak. Ver yeşilleri de var. Yeşil diyorum, morları var. Kırmızı at lan şuraya. Sarı geldi, çok güzel. Çok güzel kırmızı geldi ama hiç çarpan yok. O çarpan bize yetmez. O çarpan bize yetmez. Şuraya bak ya. Dede resmen bizimle oyun oynuyor ya bugün. Harbiden sabrımızı mı sınıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Oğlum bunu at lan bari. Lan yüksek bir şey at şu beş lirada kaldır bir elli at yüz at ya. Hadi lan. Hadi bu oğlum ya. Kaldır bir kez daha elini de. Hadi bu oğlum. Zararımızı çıkarak. Şuraya bak, patlıyor ya. Patlamıyor bu ekran, patlamıyor ya. Ne yapalım biliyor musun? Hesabı ikiye bölelim. Muhtemelen bir altı yüz sekiz yüz verirsin sen böyle en kötü. Oğlum bir şey yap lan. Çok güzelsin bu oğlum. Maxwin mi lan? Maxwin lan. Maxwin yap lan. yirmi beş muhteşem. Maxwin yap oğlum. Yap ne olur yap. Hadi kaldır. Şu yüzü kaldır yüzü. Hadi lan kaldır şu yüzü. Oğlum kaldırsana şu elini ya. Lan senin ben... Oğlum nasıl boş geçersin sen bunları ya? Kaldır şu kolunu. Lan bu kadar freespin boşa gidemez ya. Gel buraya bir şey daha gel ya. Bak kupayı var ya nasıl kapatmış. altı freespinimiz var. Boş geçmemesi lazım. Evet. Şuradan bir yüzük gelir. Çok güzel geldi. Mavi veya yeşil.
Neyse güzel. Çok iyi. Güzel. Şuradan var ya. Boş geçme lan bunu, boş geçme lan. Bunu boş geçme lan. Şuraya bak. Evet. Ver lan şu kupayı ver. Kupayı ver. Güzel. Yeşil ve kırmızı istiyoruz oğlum. Çok güzel yeşil. Lan iki tane de taç atsana şuraya be. İki tane taç atsana şuraya be. Güzel. De ne gelecek? O da güzel ha. Güzel. Devam et lan, şuna bir tane at lan. Evet. Güzel. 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 Çok güzel. Ne yapalım, düşürelim, daha da gelmez zaten. Çok güzel bir kazanç var. Buradan verdim verdim vermedin. Boyun burada biter. Evet güzel. Mavileri ver iki tane. İki tane mavi ver. Sarı bak. Sarı. Sarı da geliyor. Yapma be oğlum ya. Sarıyı versene lan. Sarıyı blokluyorsun ya. O ekranı nasıl öyle bırakırsın oğlum sen ya. Yeşil gelir. Gel lan kupada gel. Uf, geldi. Şuraya bir çarpan at ne olur. Evet. Çok güzel. Mavi de gelir. Çok güzelsin oğlum. Bir elini daha kaldır şuraya. Kırmızı geldi. Mor gelir. Mor da gelir. Mor da gelir. Morun gelmesi lazım. Çok güzel. Mor ve yeşil. Ama yedide bırakıyorsun oğlum sen bunları ya. Güzel. Ya böyle bitirme. Ne olur devam et ya. Evet güzel. Ama ne gelecek ki buraya? Sarı mı? Sarıyı da kırmızıyı da bırakır mı o şekilde ya? At şimdi, at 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 taçı. Taçı nasıl yedide bırakıyorsun oğlum sen ya? Güzel mavi. Şuraya bir tane sarı indir. Sarı indir. Yeşil de olabilir. Çok güzel. Şimdi bir de yüzükleri attım mı yedide bıraktı. Güzel olsun. Güzel. Arkadaşlar ben videoyu burada noktalıyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim.